Zülfikar oğlum,
Merhaba hocam.
var mı bir haber?
Yok hocam, bekliyoruz hala.
Bazen kötü haber olmaması da iyi haber sayılır. Çıkıp gelecek inşallah. Oğlum sen niye geldin be oğlum? Anacığının yanında dur dedim birkaç gün.
Komşular var hocam evde. Bir de evde duramıyorum ben.
Tamam. Hadi oğlum geçsin içeri.
Sağ olun hocam.
Günün aydın olsun Romeo.
Hocam saygılar. Günaydın hocam.
Günaydın can. Sen de durumdan nasıl?
Hangi durumda? Ha. Vallahi hocam işte ben bir tarafa oturup bakıyorum. O oturup bir taraflara bakıyor. Böyle bir taraflara bakıyoruz ama bir yere gittiği yok yani. Dedim ya bal ligi, nadir atak falan filan.
kırk bin yetmiş beş bölü yirmi dört kaç eder?
Ne?
kırk bin yetmiş beş bölü yirmi dört kaç eder?
bin altı yüz yetmiş.
bin altı yüz yetmiş. Dünyanın çevresi kırk bin yetmiş beş kilometre. Tam turu yirmi dört saatte tamamlıyor. Yani saatteki hızı dünyanın dönüşünün bin altı yüz yetmiş kilometre. Ama sen diyorsun ki biz duruyoruz. Kımıldamıyoruz. Kainatta her şey devinim de evladım. Durağan hiçbir şey yok. Bakarsın bir gün sana doğru yürür. Olay coğrafyadan da çıkar, fiziğin alanına girer. Sonra bir bakarsın göz göze gelmişsiniz. Olay fizikten de çıkar, edebiyatın alanına girer. Artık divan edebiyatı mı, aşık edebiyatı mı orasını biz bilmezdik. Aşıklar bilir.
Hocam vallahi sabah sabah ağzınız burnunuz bal yesin.
He.
<laughs> Bir menengiç menengiç bir şey yaptırayım mı size, ister misiniz?
Ben dozumu aldım. Ama sen uzun zamandan beri sevap puan kazanmadın gibime geliyor.
Doğru hocam.
İster misiniz?
Hocam yani ben bunu söyledim size. Emredin yeter.
Estağfurullah. Şöyle bir durum var canım. Benim bir ahbabım var, iş adamı bu. Gazeteci kökenli. Aradı bu beni, dedi Payaslı yetiş. Gittim bunun yanına. Dedim ki Murtaza hayırdır?
Dedi ki ya ben bu internet sitesi açmak istiyorum ekonomiyle ilgili, sen anlarsın işte. Dedim Murtaza senin dilin ne der? Benim kulağım ne işte? Ben dedim hala abaküs kullanıyorum. Lan sen benim telefonu gördün mü?
Görmedim ne hocam?
Kıbrıs Barış Harekatı'ndan kalma. Düğmeli. Çoğu da çalışmıyor düğmeli.
<laughs> Yapalım hocam yeni bir telefon ya.
Dedim ki Murtaza bak bu iş böyle olmuyor. Ben anlamam. Ama dedim bu işten anlayan bir öğrencim var. Zehir, makina, Can Çoban. Yapsa yapsa o yapar bu iş. Ne diyorsun?
Vallahi hocam ben bu işe evet derim. O iş kolay ama şöyle bir şey var. Şimdi benim emektar böyle bu tarz grafik işlerini falan filan...
Ve tamam işte. Sen bana söyleyeceksin. Ben ona diyeceğim. O halledecek, bana diyecek, ben sana diyeceğim.
Tamam.
Güzel olsun, şekil olsun, cam kenarı olsun, kırmızı olsun, beş kuruş fazla olsun.
Tamam hocam, koltuğunuz ayırtılmıştır.
İnsansın, insan evladısın Can Çoban.
Her zaman hocam, her zaman.
Şöyle de bir durum var. Bu da sana kıyam olsun. Coğrafya öğretmenin yazılı yapacakmış bugün.
Ne soracakmış hocam, bir bilgimiz var mı ya?
Dünyanın dönüş hızını.
Abo Allah'tan başka bir şey isteseymişim keşke. Tamam.
Allah sana zihin açıklığı versin evladım. Şunu da al. Anladın sen onu.
O zaman ben gidiyorum hocam.
Kainatta her şey devinimde oğlum. Unutma.
Ben de o iş hocam.
Dön yalan dünya dön. bin altı yüz yetmiş kilometre ne ya? Tövbe estağfurullah. Dön de. Karımın başı dönüyor sonra. Eve mayhoş geliyor. O da haklı. Canı sıkıldı. Yok kaset, yok rahmetlinin. Üzüldü kızcağız. Bende de kabahat var. Hiçbir yere götüremedik. Gönlünü almam lazım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.